Hazır mısın abla? Seni bekleriz.
Ben hazırım bacım. Sen çık, ben de gelirim. Obaya gidince bunu Abdurrahman Alp'e ver. O Ertuğrul Bey'e iletsin.
Emrin olur anam. Siz ne işler çevirirsiniz öyle anlayacağım. Ben sana demiştim ağabey. Ablama dair kuşkularımız boşuna değilmiş.
Bir şey mi öğrendin bacım?
Ablamı Mengü'ye mektup verirken gördüm. Kayı obasında elinden aldım. Ertuğrul'a yazmış.
Ne yazarmış mektupta?
Daha önce buluştuğumuz gizli yerde buluşalım. Çok mühim birini göstereceğim sana demiş.
Ne yaptın mektubu?
Hiç bozmadım. Ertuğrul Bey'e Abdurrahman Alp vasıtasıyla gönderdim. Vermeseydim bizden işkillenirlerdi. Bunun üzerine bir oyun ederiz diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün bacım. İyi düşünmüşsün.
Ağabey, gizli yerde buluşmak da ne demek? Kimi gösterecekmiş ona? Yoksa
Yakaladığı adamı gösterecektir. Demek onu alıp oraya saklamış. Bacımız bizim kuyumuzu kazar. Hem de Ertuğrul'la birlik olup. Hota'da söylediği sözlerden belliydi zaten.
gayrı çok oldu bu. Beylik gururumuzu iki paralık edecek. Düpedüz hainliktir. Ne yapacağız şimdi? Ertuğrul'a o adamı götürmesine müsaade mi edeceğiz?
Bırakacağız gidecek. Biz de onu takip edeceğiz. Ertuğrul bize ihanet eden bacımızla buluşmaya geldiğinde kapana sıkışacak. Gayrı Umureli mi yaman, Kayı Bey mi yaman, kendi gözleriyle görecek.
Ya ablam? Ona ne olacak?
Beni saymayan, beylik gururumuzu, haysiyetimizi düşünmeyen, ağabeyinin ardından iş çeviren bacımın gayrı benim için ehemmiyeti yoktur. Ona da hak ettiği cezayı vereceğim elbet. Sen gözünü ondan ayırmayasın. Ayırma ki bizi Ertuğrul'a götürecek yememizden olmayalım.
Buyruk senindir abi.
Ertuğrul Albastı'nın yaşadığını bilir Batur Alp. Ona yaklaşmaya son bir adım kaldığını söylemişti. Demek ki kastettiği o adamdı. Gayrı tek yol onu öldürmektir.
Kimsin?
Ne istersin?
Ertuğrul'la demek ki burada buluşacaktı. O gelmeden İlbilge'yi alın. Tedbirli olasınız. Ertuğrul neredeyse gelir. İlbilge'ye sakın zarar vermeyin. Haydi.
Kimsiniz? Ne istersiniz?
Ertuğrul.
Gayrı oyun bitti Albastı.
Geleceğimi bilirdiniz. Demek beni tuzağa düşürdünüz.
Abin obaya vardığında yaralı yüzlü adamı konuşturmak için peşinden gittiğini, ifşa olmaması için öldürüldüğünü çoktan anlamış olacaktır. Neler bildiğini hileyle öğrenmeye çalışacaktır. Evvela ona karşı mutedil olasın. Hiçbir şey olmamış gibi davranasın. Sakın ola kendini tehlikeye atacak bir şey yapma İlbilge Hatun.
Merak etmeyiz. Benden ne istersin Ertuğrul Bey?
Beybolat Söğüt'te benimle konuştuğunu bilmemeli. Lakin er geç konuşacağını tahmin edecektir. Ona göre tedbir alacaktır. Hele ki sen bu gece onunla birlikte beni otağımda ziyaret etmek istediğini söyleyince şüphesi daha da artacaktır.
Peki sonra?
Tahminimce o da seninle birlikte obaya gelmek isteyecektir. Ne bildiğimi öğrenmeye çalışacaktır. Benimle otağda baş başa konuşamayacağın için bana gizlice bir mektup vereceksin. Mektupta bana bahsettiğin yaralı yüzlü adamla ilgili konuşmak istediğini, her vakit buluştuğumuz yerde bekleyeceğini yazacaksın. Sana düşen o mektubun Beybolat'ın eline geçmesini sağlamak olacaktır İlbilge Hatun. İhanetin karanlığında saklananlar, adaletin güneşinde ortaya çıkmaya mahkumdurlar.
Gayrı peçen düşecek. Şimdiye dek Beybolat yüzünü gördük. Gayrı Albastı yüzünü göreceğiz.